Herkese merhaba. İlk olarak efsane marka beş kilogram pilavlık pirinçle başlayacağız. seksen dört lira fiyatı. Saban marka iki buçuk kilogram pilavlık bulgurun fiyatı otuz yedi elli. Saban marka iki buçuk kilogram nohutun fiyatı yetmiş altı elli. Tat marka bin dört yüz elli gram biber salçasının fiyatı doksan dokuz elli. yedi yüz gram Tat marka domates rendesinin fiyatı yirmi bir elli. Saban marka iki buçuk kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı elli beş lira. Cem marka bir kilogram kırma yeşil zeytinin fiyatı kırk dört elli. doksan adetten oluşan Maxi Boy bebek bezinin fiyatı yüz altmış yedi elli. sekiz yüz elli gram süzme çiçek balının fiyatı seksen dokuz elli. üç çarpı elli iki adetten oluşan ıslak havlu kağıdın fiyatı yirmi beş lira. Pınar marka altı yüz gram tam yağlı toz peynirin fiyatı yüz on beş lira. Pınar marka yedi yüz gram tereyağın fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. dört çarpı bir litre halindeki Pınar marka yağlı sütün fiyatı doksan beş lira. İçim marka bin yedi yüz elli gram az yağlı yoğurdun fiyatı otuz dokuz elli. Knorr marka yirmi dört adet tavuk bulyon yirmi üç elli. altı yüz gram Calgon kireç önleyicinin fiyatı kırk iki elli. Pınar marka bir litre çocuk devam sütünün fiyatı yirmi üç elli. Pınar marka iki yüz milim kremanın fiyatı ise on yedi elli. Yumoş marka beş litrelik yumuşatıcılar seksen beş lira. yetmiş iki adetten oluşan Junior Boy bebek bezi yüz altmış yedi lira. Bingo marka sekiz kilogram toz deterjanın fiyatı yüz otuz dokuz lira. dört litrelik çamaşır sularının fiyatları yirmi dokuz elli. altmış adetten oluşan X-Large bedendeki bebek bezleri yüz altmış yedi lira. Kaanlar marka bir kilogram az yağlı beyaz peynir yetmiş dokuz elli. Tat marka bin beş yüz gram domates salçası yetmiş dokuz elli. dört litre halindeki genel temizlik sıvısının fiyatı otuz altı elli. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yumurtalı çorbalık erişte on üç elli. dört adetten oluşan iki yüz elli gram paket margarinler otuz dokuz elli. Tat markasına ait altı yüz altmış gram tüllünün fiyatı yirmi yedi elli. altı yüz altmış gram konserve taze fasulye yirmi yedi elli. Efsane marka yedi yüz elli gram yoğurdun fiyatı yirmi altı elli. Torku marka iki litrelik ayranların fiyatları otuz üç elli. Marmara Birlik'ten beş yüz gram siyah zeytin yirmi sekiz elli. Berk markasına ait jumbo boydaki demlik poşet çay yirmi iki elli. altı çarpı yüz doksan beş milim tombul ayranlar yirmi üç elli. Paskireç yağ sökücünün fiyatı yirmi dokuz elli.
Tek süt marka yedi yüz gram tam yağlı kaşar peyniri yüz on lira. Fairy marka seksen beş adet makine tabletinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Torku marka dört çarpı bir litre tam yağlı sütler doksan iki elli. Eker marka yüz yirmi beş gram kaymaklar on dokuz elli. Sinangil markasına ait on kilogramlık unların fiyatları doksan dokuz elli. Üçlü kremalı domates çorbasının fiyatı otuz altı elli. bin sekiz yüz elli milim leke çıkarıcının fiyatı yetmiş dokuz lira. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Sek marka bir kilogram tereyağın fiyatı yüz doksan lira. dört yüz elli gram Bahçıvan marka gurme beyaz peynir yetmiş dokuz elli. Gedik marka altı yüz gram piliç nuggetlar otuz dokuz elli. Tat marka üç yüz seksen gram çilek reçelinin fiyatı yirmi dört elli. iki yüz gram ağırlığındaki dilimli kaşar peynirinin fiyatı otuz dokuz elli. Sek marka sekiz yüz gram tam yağlı beyaz peynirin fiyatı doksan dokuz lira. Bahçıvan marka dört yüz yirmi gram dilimli beyaz peynir altmış dört elli. iki yüz yapraktan oluşan Solo marka peçetenin fiyatı yirmi dokuz elli. Solo markasına ait sekiz adetten oluşan tuvalet kağıdı otuz dört elli. Tukaş markasına ait yedi yüz gram domates salçasının fiyatı otuz dokuz elli. Yeşil Kozan marka bir kilogramlık toz peyniri yüz yirmi dokuz elli. Yayla marka beş yüz gram patlayan mısırın fiyatı on iki elli. Tat marka altı yüz elli gram ketçapın fiyatı yirmi dört elli. Yayla marka iki kilogramlık yerli pirinçler altmış beş lira. Arbella marka beş yüz gram irmiğin fiyatı dokuz elli. Duru marka altı yüz gram kalıp sabunlar kırk dört elli. Torku marka iki yüz gram krampara peynirin fiyatı yirmi iki elli. doksan adetten oluşan Sleepy marka ıslak havlu on dört elli. Milo marka iki adet rulodan oluşan dev havlu kırk dokuz elli. Milo marka on altı adetten oluşan üç katlı tuvalet kağıdı yetmiş dokuz elli. Sabah marka iki yüz elli gram paket margarinler dokuz elli. Luna marka iki yüz elli gram paket margarinler ise on üç elli. Yudum marka dört litrelik ayçiçek yağların fiyatları yüz kırk lira. Beşler marka beş yüz gram dana kangal sucukların fiyatları altmış dokuz elli. iki yüz elli gram ağırlığındaki beyaz peynirler otuz dokuz elli. Torku markasına ait iki litrelik ayranların fiyatları otuz üç elli. Eker marka beş kilogramlık yarım yağlı yoğurtlar doksan dokuz lira. Bahçıvan marka altı yüz gram tam yağlı kaşar peyniri yüz beş lira. yüzde yüz elma suyundan bir litrelik meyve suları yirmi sekiz elli.
Torku marka beş yüz gram tam yağlı beyaz peynirler elli yedi elli. altı adetten oluşan biberli üçgen peynirin fiyatı on altı elli. Gündoğdu marka bin beş yüz gram yarım yağlı toz peyniri yüz yetmiş beş lira. Bahçıvan marka dört yüz gramlık labne peyniri kırk altı elli. iki yüz elli gram ağırlığındaki Kars eski kaşarın fiyatı kırk dokuz elli. Torku marka iki kilogramlık tam yağlı yoğurtlar elli dokuz elli. Torku marka dört adetten oluşan bir litrelik sütlerin fiyatları doksan iki elli. altı adetten oluşan iki yüz milim Torku marka sütün fiyatı otuz altı elli. Gündoğdu marka bin iki yüz gram yarım yağlı dilimli toz peyniri yüz kırk dokuz lira. iki çarpı yüz seksen gram krempara peynirin fiyatı kırk yedi elli. Video izleyenlere teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.